Anne yarın okulda öğrenci temsilci seçimi var. Gelsene mi destekleme?
Hmm, niye? Desteğe ihtiyacı mı var Tostos?
Yo, zaten seçimler kesin benim de zaferimi görürsün diye.
<laughs> Havamız da bin beş yüz.
Bakarım. Dede?
Mehmetcan! Nasılsın aslanım görüşmeyeli?
İyilik valla. Biz de sana bahsediyorduk anneannemle.
Öyle mi?
Hoş geldin babacığım.
Merhaba kızım.
Bu ne?
Bir tablo.
Geçsene.
Merhaba Nur Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Eksik olmayın.
Ne diyeyim? Allah iyiliğinizi versin efendim. Yani daha iyi etsin manasında demek istedim ben. Ee, nasıl? Keyfiniz yerinde mi burada?
Yerinde. Niye olmasın? Kızımın evine de olsa. Neden sordunuz ki?
Aa, bilmem. İnsanın kendi evi gibi olmaz ne de olsa. Öyle değil mi efendim?
Öyle mi? Onu diyen halt etmiş efendim.
Yalan dedi yalan.
Mehmetcan sen karışma yavrum, değil mi?
Mutfakta anneme dert yanıyordun ya adam bir aramadı diye. Söylesene anne ya.
Ne o? Kocanızı çok mu özlediniz Nur Hanım?
Ne münasebet. Hem dikkatinizi çekerim. Buralara kadar peşimden gelen sizsiniz.
Ama vallahi eli de boş gelmemiş ha. Nasıl? Hı.
Aa, gözü şaşı mı onun?
Yok efendim, şaşı falan değil. Şehla. Siz kızınca hep bana böyle şehla şehla bakarsınız ya. O yüzden.
Ay öyle mi gerçekten? Hiç fark etmedim.
Anne. Baba hadi uzatmayın artık ne olur.
Hakikaten dedi ya, annemle babamla uğraştım etmiyor. Bir de sizle mi uğraşayım? Bu kadar yüklenmez ki bu çocuğa ya.
Ben yerim seni ben. Ukala bücür ha?
Baba hadi tamam Mehmetcan şımarma sen de. Hadi şimdi size ikinize de birer çay koyuyorum. O çayları içiyorsunuz. Ondan sonra evinize gidiyorsunuz. İtiraz da istemiyorum. Tamam canım. Hadi bakayım.
E madem çok ısrar ediyorsunuz, çayı içelim de önce bir bakarız.
Yarından itibaren okul başkanıyım ona göre.
İddialıyız ha?
Tabii ki.
Bana bak. Eğer kazanamazsan üzülmek yok, tamam mı? Dünyanın sonu değil sonuçta.
Biliyoruz. Yalnız Derya hala bana bozuk. Onu ne yapacağız?
Ne yapacaksın? Akışına bırakacaksın hocam. Yani gelirse senindir, gelmezse
Bak ya. Ya senin bu yaşta ama çok derdin var.
iyileri.
Hadi gir yorganın altına hadi. Hadi. Ay, uyku vakti hadi artık yeter. Ah. Tatlı rüyalar. Ya Ali. Kusura bakma ben geçen biraz fazla geldim senin üstüne. Yani öyle oğlanı istediğin zaman alamazsın falan dedim ya.
Asıl sen kusura bakma. Ben de kaşındım. Gideyim, Bülent bekliyor.
İyi, iyi. Başak nasıl? Yok vallahi öyle kötü niyetli falan sormuyorum. Laf sokmaya çalışmıyorum yani. Ya ne bileyim yani sonuçta sen memnunsan hayatından ben de memnun olurum. Düşman değiliz ki.
Tamam. Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz.
Oğlum Sinem bana Başak'ı sordu lan. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Herhangi birini sorar gibi sordu ya. Herhangi bir arkadaşım. Bülent nasıl der gibi sordu.
Sorun etmiyor işte Başak'a. Bu iyi bir şey değil mi?
Ya iyi bir şey mi bilmiyorum ki. Sonuçta hayatımda biri var ve kıskanmıyor. Yani iyi de normal değil.
Şikayetini de anlamadım ki abi.
Oğlum bir şikayetim yok ama bak görürsün bu işte bir iş var. Normal değil yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.